Yatağan Millet Bahçesi'ndeyiz. Burada son günlerde bazı spekülasyonlar, bazı iddialar dönüyordu. Biz de bu iddiaları direkt olayın ilk muhatabına, Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay'a sorduk. Evet başkanım, Yatağan Millet Bahçesi'ndeyiz. Ee, Millet Bahçesi'nin son günlerde oldukça fazla iddialar, spekülasyonlar dönüyor. Sosyal medyada olsun, haber sitelerinde olsun. Biz de ilk sizden alalım dedik. Buyurun.
Evet, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için Demeç e, Televizyonu'na teşekkür ediyorum. Yine bahsettiğimizde otuz bir Mart'ta e, bir seçim yaşadık. Bu süreç içerisinde bize destek veren vermeyen tüm yatağanlara teşekkür ediyorum. Yine iddiamız da odur ki kırk sekiz bin Yatağan'ın belediye başkanı olmaya talibiz. Hiç kimseyi ötekileştirmeden tüm Yatağan'ın e, bir belediye başkanı olmayı taahhüt etmiştik. Yine aynı şekilde noktadayız. Millet Bahçesi'ne gelince, Millet Bahçesi otuz bir Mart seçimlerinden sonra biz göreve devralmadan önce iki Nisan'da Yatağan Belediyesi önceki dönem e, yönetim tarafından iki Nisan'da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na protokolün iptali, burası bir protokolle Yatağan Belediyesi'nin de, yani burası aslında Yatağan Belediyesi'nin değil, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, bu protokolün iptaliyle ilgili bir yazı olduğunu fark ettik. E, hemen onu fark eder fark etmez ayın beşinde de bu yazının iptalini e, belirten bir resmi yazı yazdık. E, onun sonucunu bekliyoruz ama bu sonuç içerisinde burada atıl durumda kalmaması için, bu yeşil alanların köhne hale gelmemesi için, içerideki bakımları yapması için burada personelimizi istihdam ediyoruz. O personelimiz burada bu bakımları yapıyor. Protokol geldikten sonra burayı daha sosyalleşen, işte kafeteryaların olduğu, restoranların olduğu, müzik dinletilerin olduğu ve sanatsal etkinliklerin olduğu bir alan haline getirmek istiyoruz. Tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yapacağı ve alacağı pozisyona göre bu değişecek. Bunun takipçisi olacağız.
Peki başkanım, Gençlik Merkezi için neler söylersiniz?
Gençlik Merkezi ile ilgili bir protokol yokmuş açıkçası. Sadece şifaen kullanıyormuş. Bu anlamda Gençlik Merkezi'nde bir protokol yazısı yazılmış ama cevap verilmemiş. Ama şifaen orada personelimiz ve bazı malzemelerimiz varmış. Bu malzemeleri biz göreve gelmeden önce geri çekilmiş, personelimiz geri çekilmiş. Vali yardımcımız, il müdürümüz, ilçe müdürümüzle görüştük. Tekrar bir protokol yapma yazımızı yazdık. Onunla ilgili bekliyoruz ama şunu da söylemem gerekir ki şu andaki mevcut e, il müdürümüz olsun, ilçe müdürümüz olsun, oranın kullanımıyla ilgili bize bir sıkıntı yaratmıyor. Orada yine e, yaklaşık yedi yüz sekiz yüz çocuğumuza verdiğimiz folklor eğitimleri, kadınlarımıza verdiğimiz pilatesler veya ihtiyaç duyduğumuzda e, konferans salonu kullanımıyla ilgili bir sıkıntı yaşamayacağımızı ifade ettiler. O konuda durum budur.
Anlıyorum başkanım. Ee, Millet Bahçesi konumuz ama bu soruyu da sormadan geçemeyeceğim. Çünkü Yatağan gerçekten bu söylemlerle çalkalanıyor.
Evet.
Yatağan Belediyesi'nin tamı tamına üç yüz elli bir milyon lira bir borcunun bulunduğu söyleniyor.
Yok, E, bu asılsız bir şey. Şimdi çıkartıyoruz ama onu. Ben yakın zamanda bununla ilgili açıklama yapacağım. Bu afaki bir rakam, bu gerçek bir rakam değil. Ama yakın zamanda bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi çıkartıyoruz hani nereye borcumuz var. Onları detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız.